Laik Cumhuriyet'in Yılmaz bekçileri merhaba. Hoş geldiniz.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin organize ettiği Atatürk ve Demokrasi mitinginde Ergenekon soruşturması protesto edildi. Mitinge ellerinde Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle yaklaşık üç bin kişi katıldı. Kadıköy İskele Meydanı'ndaki mitinge bazı sivil toplum kuruluşları, sendikalar, meslek odaları ve siyasi partiler de destek verdi. Konuşmaların yapıldığı kürsüdeki Şener Eruygur posteri dikkat çekti. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkan Yardımcısı Sina Akşin, Ergenekon soruşturması ile Atatürkçülerin baskı altına alınmaya çalışıldığını ileri sürdü.
Şener Eruygur! Mustafa Kemal! Mustafa Kemal!
Mitingin ardından mini bir konser vardı. Aşırı sıcak yüzünden alanda fenalık geçirenler oldu. Miting onuncu yıl marşıyla sona erdi.